Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda size kurallı birleşik sıfattan bahsedeceğim. Ama önce sıfatı anımsamakta fayda görüyorum. Sıfat neydi? Önüne aldığı isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklerdi. Eğer bir sıfatla bir isim bu ilişkiyi kurarsa ben buna zaten sıfat tamlaması diyordum. Peki kurallı birleşik sıfatın mantığı ne? Zincirleme isim tamlamasıyla hemen hemen aynı. Orada nasıl ki iki isim tamlaması iç içe kullanılıyordu. Burada da benden istediği iki tane sıfat tamlamasını iç içe kullanmam. Bunun için de iki kuralı var. Şunu istiyor bizden. Diyor ki bir sıfat tamlaması mesela nasıl kapı? Kırık kapı. Bakın bu bir sıfat tamlaması. Lıksız eklerinden uygun olanını diyor buna ekle. Ekledim. Kırık kapılı ve diyor bunun önüne bir isim koy. Koydum. Bakın şimdi nasıl ev? Kırık kapılı ev. Yeni bir sıfat tamlaması elde ettim. O yüzden bingo. İkiye bakıyorum. İkideki kural da şu. Yine diyor bir sıfat tamlaması al. Aynı tamlamayı seçeceğim. Nasıl kapı? Kırık kapı. Bu sefer diyor ki iyelik üçüncü tekil şahıs eki ekle. Yani I ya da S C'den bahsediyor. Ekledim. Şimdi yapmam gereken şu. Bunlara takla attıracağım. Yani tamlayanla tamlananı yer değiştireceğim. Hadi değiştirelim. Kapısı kırık dedim. Şimdi diyor bunun önüne bir isim eklediğinde yeni bir sıfat tamlaması elde edeceksin. Nasıl ev? Kapısı kırık ev. İşte kurallı birleşik sıfat bu kadar. Görüşmek üzere.